Demir. Çok yakışıklısın değil mi? Peki. Aa, burnunu mu elliyorsun? Burun karıştırmak yok. Abba, flying kiss. Flying kiss. Muah. Değil. Dostlarım selam, şükür kavuşturana. Yani gerçekten buralara hiç gelmeyecek gibiydim değil mi? Ama geldim. Ben hep bu tarafa bakarak konuşuyorum ama bir türlü alışamadım. Bir daha. Ya baştan alıyoruz, tamam mı buralara? Siz hiç görmediniz. Ee, iki bin yirmi beş hedeflerimden bir tanesi YouTube'da daha aktif olmak ve ilk videoyla başlıyoruz.
Ee, şimdi böyle bir duştan çıktım, hazırlandım. Daha doğrusu birazdan e, makyajımı yapıp tam hazırlanacağım. Birlikte hazırlanacağız. Sonra e, biraz çekmem gereken birkaç tane video var. Onları çekeceğiz. Öncesinde sizinle birlikte aslında ben bu videoda alışverişe gittim. Ee, yarın güzel bir çekimimiz olacak. O çekime sizi de yanımda götüreceğim. Sit olarak markamızın girişim hikayesini anlatıyor olacağız bir tane kanalda. O kanalın çekimlerinde hazırlık için aslında öncesinde sizinle videoda giyecek birkaç bir şey baktım ve aldım da aslında. Ee, onlara da birlikte bakarız. Böyle. Umarım sizin de keyifle izleyeceğiniz video olur. Bundan sonraki bütün videolarda sizi de sevdiğiniz konseptlerde olur. Umarım siz de beni YouTube'da seversiniz. Ben çünkü YouTube'u aşırı seviyorum. Ve e, biliyorum ki YouTube gerçekten çok emek istiyor. Ben de o emeği vermeye çok hazır hissediyorum kendimi. O yüzden böyle full motivasyon kamerayı açtım. Yüzümde hiçbir şey yok. Sadece böyle dudağıma çok renksiz gözükmeyeyim diye nude bir ruj sürdüm. Hemen hızlıca bir bakımımı yapıp sonra hemen video çekimine başlayacağım. Çünkü biraz saat geç oldu. Demir'in de bakımıyla ilgilenen ablamız çıkmadan ben işlerimi toparlayayım istiyorum. Yarın sabah da erkenden çıkacağız. Neyse şimdi bakımıma geçiyorum. Pürsid'in niasinamid serumunu alıyorum. İlk önce bunu sürüyorum temiz cildime. Bu böyle gözenekleri küçültüyor ki benim şimdi siz de videolarda göreceksiniz. Çok fazla skarım var. Gözeneğim var. Onlara iyi geliyor. Bu arada ben bu skarlarım için Aralık ayının altısına tekrardan fraksiyonel lazer randevusu aldım. Ona da birlikte gideriz tabii ki de. Yani çekim yapabilir miyiz bilmiyorum. Bu sefer farklı bir yerden aldım. Göreceğiz. Niasinamid serumumu güzelce yedirdim. Üstüne benim favori serumum bu skarlarda, izlerde çok etkili Centella. Çünkü içeriğinde çok yüksek oranda Centella bitkisi bulunuyor. Centella da yıllardır tıpta böyle iyileştirici etkisinden dolayı kullanılan bir bitki. Yaraları, skarları iyileştiriyor. Benim cildimi toparlayabildiği kadar gerçekten ben bir yıldır düzenli kullanıyorum. Toparladı. Belki siz de farkı görürsünüz videolarda. Ama tabii ki hala geçmedi. Çünkü bu benim skarlarım böyle birazcık şey, nasıl söylesem, derin. Derin olduğu için de bu aslında sadece yani böyle hafifletebilirsiniz ama asıl yöntem böyle medikal uygulamalar. Lazer uygulamaları böyle deriyi yaralayarak yeni deri oluşumunu, kolajeni sentezlemesini sağlayacak uygulamalar. Böyle. Umarım bunlardan kurtulurum. Cilt bakımımı çok güzel yapıyorum senelerdir ama sivilcedeki ürünle geçsin. Yani yüzümdeki şey gibi düşünün, yara izleri gibi insanın sinirini bozuyor. Umarım kısa zaman sonra bunlardan da kurtulmuş olacağım. Şimdi Centella serumumun böyle yapısı birazcık sanki yapışık gibi geliyor ama o biraz bekleyince geçiyor. Yoğun bir serum olduğu için, yoğun bitkiler içerdiği için biraz böyle. Şimdi onun emilmesini bekliyorum. Benim cildim temizdi ama cildim temiz olmasaydı kullandığım temizleyicileri de bu videoda göstereyim. Onlar da Pürsit markasını, yani kendi markamızın bu Cleansing Oil'i. İkisi de bu arada hiçbirimiz parfüm içermiyor. Parfüm içermiyor, zararlı kimyasallar da içermiyor. Dolayısıyla hem hamilelikte hem emzirmede uygun içerikler. Cleansing Oil yağ bazlı temizleyici, cildi inanılmaz yumuşak bir bitişle temizliyor. Bu temizleyici de yağ bazlı temizleyicinin çıkardığı kiri, kremini, bütün işte Gözeneklerinizde dolan gün içerisindeki kiri çıkartıyor. Yağ bazlı temizleyici çıkartıyor. Su bazlı temizleyici de o çıkmış olan kirleri diye hepsini yok ediyor. Hızlı bir makyaj yapacağım video için. Zaten bu arada ben videolarda çok ağır makyajlar yapmıyorum. Ee, Reel'larda, Instagram Reel'larından bahsediyorum. Doğal bir insanım. O yüzden şöyle gözlerimin altını kapatacağım. Video çekimine başlayacağım. Bu kısımlarda ben videoyu çekerken siz de beni izlersiniz. <laughs> Ben için çok heyecanlıyım çünkü böyle profesyonel çekimlere pek alışık değilim tabii ki de. Ben böyle buradan bir şeyler çekiyorum size, Instagram'dan olsun. İşte bir stüdyoya gireceğiz falan, öyle şeylere alışık değilim. Umarım çok heyecanlanmam. Bu arada kaşlarımın rengini de açmam gerekiyor. Bakın ne kadar koyu kaldı kaşlarım. Kaşlarıma göre biliyor musunuz? Onu da artık akşam Demir uyuttuktan sonra hallederim. Yarın çünkü son dakikaya kalmasın çekim var ya. Bu bana soruluyor kaşlarımda işlem var mı diye. Kaşlarımda microblading var ama ben çok çok doğal ve çok az yaptırmıştım. Bence benim kaşlarım biraz doğal oldu. Yine de bile hani doğal olmasına rağmen bile ben biraz rahatsız oluyorum. Belki onu da sonra çıkarttırırım. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl duruyor sizce? Kirpiklerimizi kıvıralım. Gördüğünüz gibi kaşımı taradım. Far süreyim ama değil mi ya? Bu kadar da değil. Şu Costa Rich'ten sürelim biraz. O güzel oluyor. MAC'in. Nasıl güzel oldu bence. Gidiyoruz. Ee, neredendi? Genel işlemler, raporlar. Tamam. Daha gerekli olur.
Vardır yani. Ama şimdi toplantım bitti ve günün en güzel, en güzel anı başladı. En güzel, en güzel anı başladı benim için. Senin dişlerin geliyor. Dişleri geldiği için de Demir hem huysuz hem de böyle hafif ateşli. Hem de hafif ateşli, saçlarının önüne gelmiş. Düzeltelim. Seni de çekiyorum. Vlogdayız. Demirkocum neredesin? D. D. <laughs> Çok yaramaz bir çocuk. Evet, kameram kıra bastı. Sakın. Sakın. Daha ilk vlogdayız. Daha ilk vlogdayız. Yemek yiyelim. Pilavım var. Sucuklu kuru fasulyem var. Bu da Demir'in sucuksuz kuru fasulyesi. Hadi biz yemeğe. Hadi aç montunu. Bunu da aç. Evet, göster babana montunu.
Çok güzelmiş.
Evet.
Görmüyor.
Bak kafası da böyle. Çok güzelmiş değil mi Demir montun? Saçları hep önüne geliyor. Tamam bana gel. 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 Oo, harika yürüyorsun biliyor musun? Tamam babana git.
Alkış.
Demir bak. Baba. Baba. Ölmezsin ki. Hayırdır dostum? Aa, telefon çalıyormuş ha. Tam var ya hissetmiş gibi. Öp bir de anne.
Bırakıyor.
Bir de öp anne. Oh, kalbim. Evet. Tamam şurada.
Ses.
En son burada böyle bir konuşma yaptığımda iki bin yirmi üç yılbaşısıydı. iki bin yirmi dörde mi giriyorduk? Yok, iki bin yirmi üçe giriyorduk. Ee, ben böyle bir yılbaşı soframı çekmiştim. Onun vlogunu çekmiştim. Burada böyle iyi temennilerde bulunuyorum ben işte o konuşmada. İşte meğersem o zaman ben aslında hamileymişim ama haberim yokmuş. Şimdi yine aynı yerden video çekince bir hissettim. Şimdi gördüğünüz gibi mutfağımı toparladım. Bu aralar yediklerime dikkat ediyorum çünkü ben çok kilo aldım son zamanlarda. Zaten hamilelikten sonra duymuyorum. Tam sizinle konuşuyordum. Demir uyandı ve bir saat falan yanında kaldım. Çünkü bir türlü geri uykuya dalamadı. Böyle uyuyor, ağlıyor, tekrar uyanıyor, yine uyuyor, yine ağlıyor falan. Böyle bizim uyku problemimiz bu arada Demir doğduğundan beri hiç bitmedi. Yani şey diyordum size ben, doğumdan sonra bir türlü kilo veremedim. Bu yüzden de artık böyle biraz dikkat etmeye başladım. Hatta bununla ilgili Instagram'a da seriler, onların videolarını çekiyorum. Öyle şimdi de böyle o serilerde fasting yapıyorum. Yani böyle günde iki öğün besleniyorum. Ama şu an regliyim ve bu yüzden canım çok fazla tatlı istedi. Ve şu Züber'in sağlıklı atıştırmalığı var ya, bunda hiç şeker yok. Hurma var yani, şeker yok ama bunu ben kendime aldım böyle böyle anlar için. Bence bu arada tadı gerçekten çok iyi. Nutella ile kapışır diyeyim. Tabii ki de bence hala Nutella çok daha güzel ama yine de gerçekten kapışır. Çok iyi yapmışlar. Yarın sizi de yanımda götürüyorum. Nevzat'a vereceğim kamerayı. İnşallah çeker. Çekebilir mi gerçi bilmiyorum ama en azından gidiş anlarımızı falan. Heyecanlı bir çekim olacak bakalım. Tek el de yersin.
Are my shoulder. Şimdi giyinmeye gidelim. Şimdi kıyafetlerimi giyiyorum ve çıkıyoruz. Çok heyecanlıyım dostlar. Siz bunu izlediğinizde her şey bitmiş olacak ama benim için şu an inanılmaz heyecanlı. Neyse vakit kaybetmeyeyim ben. Şimdi hızlıca giyineyim. Size şöyle son halimi göstereyim. Zaten sizi de yanımda getiriyorum. Orada da yine çekime devam edeceğim. Böyle siyah düz bir elbise, beyaz kaban. Ayağımda makasenler. Gayet şık oldum bence.
Şu sayfaya bir daha gelsene.
Burada çekimin olduğu, stüdyonun çok yakında bir yerde kardeşimle buluştuk. Çekimin olduğu yere gideceğiz birlikte.
Çok heyecanlıyız.
Evet, bize şans dileyin.
Çok güzel geçecek inşallah.
Evet. Bu arada kardeşim ünlü influencer. <laughs> Onu YouTube'a birazcık çekmeye çalışıyorum. Buradan siz de yorumlara yazıp Pınar Hanım'ı YouTube'da da görmek istiyorsanız.
Çok özledim biliyor musun YouTube'u?
Evet, hatta yılbaşında birlikteyiz.
Artık ikinci bebeğimde.
Belki yılbaşında da e, muhtemelen ben vlog çekerim.
Belki
Orada belki eğer hani istediğiniz ekstra bir şey olursa birlikte de çekebiliriz. Hiç yapmadım onu. <laughs>
Bay bay.
Orada görüşürüz. Ben bu arada kamerayı açmaya çalışacağım orada, bakalım.
Görüşürüz.
Şimdi çekimin olduğu yere geldik. Birazdan çekim başlayacak. Ben kamerayı eşime vereceğim. O çekmeye devam edecek. Ve kısa kısa bir oradan e, görüntülerde e, videoya koymaya çalışacağım. Tarafta çalıştım. E, İstanbul'da yaşıyorum şu anda. Üzerine yoğun olarak çalışıyoruz.
Peki markanın hikayesinden bahseder misin?
E, hedefimiz hep e, kendi bebeğimizde güvenle kullanabileceğimiz ürünlerin formülasyonlarını yapıp ürünleri çıkartmaktı ve e, o anlamda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Hem sürecin en başından sonuna. Evet, videonun kapanışını çekmediğimi fark ettim. Şimdi Demir'le burada biraz oynarken size kapanış çekeyim istedim. Demir, gelmek ister misin anneciğim? Demir. Sıyla. Öncelikle izlediğiniz için, buraya kadar geldiyseniz eğer videoda izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. Benim için çok önemli olan bir güne siz de şahit oldunuz. Evet, Demir'le video çekmek çok kolay değil. Tamam, bay bay yapalım anneciğim herkese. Te- kamerayı almayalım. <laughs> Kamerayı almayalım. Kamerayı almayalım. Arkada da Demir'in kirlileri. Kusura bakmayın. Tamam, al hadi kamerayı. Ne yapacaksın alıp? Tuşlarına da karıştırma ama. Hı hı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bir sonraki videomuz Atina vlog olacak. Biz cumartesi günü Atina'ya gidiyoruz. E, orada da çekmeye çalışacağım. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. <laughs> Böyle alacaksın değil mi Demir? Evet.